Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde Yıldız Saat Kulesi ile ilgili bir arşiv vesikası okumaya çalışacağım arkadaşlar. Yıldız Saat Kulesi namı diğer arkadaşlar Hamidiye Saat Kulesi diye de geçebiliyor. Gerçi arkadaşlar birçok vilayette böyle Hamidiye ismini taşıyan binalar, saat kulesi olabilir. Çünkü arkadaşlar Hamidiye'den kasıt Sultan Abdülhamid'e ithafen arkadaşlar yaz, inşa edilmiş yapılar, binalar oluyor. Bu cihette birçok yerde arkadaşlar bu isimlerle karşılaşmamız, karşılaşmamız mümkün. Peki burada arkadaşlar Yıldız Saat Kulesi ile ilgili bir vesikamız var. Onu okumaya çalışalım İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz ki zaten burada Besmele'mizin arşivlerdeki işareti var. Hazine-i Hassa-i Şahane'den çıkmış. Ne diyor? Emlak-ı Hümayun İdaresi adet yedi bin yüz otuz iki Kaf demiş. Ee, herhalde evrak numarası arkadaşlar. Onun kısa kodu altı bin iki yüz elli iki. Peki. Devam ediyoruz. Yıldız mevki alisinde cümle tesisatı celile-i Cenab-ı Cihanbani'den bulunan, o mevkide birçok tesisat varmış arkadaşlar, binalar vesaire. Hamidiye Camii Şerifi'nin caddeye nazır vilayet havlusu, havli, avlu yani arkadaşlar, köşesine inşaat-ı askeriyeye İnşaat-ı Askeriye Dairesi marifetiyle saat kulesi inşası ve bunun masarifi keşfiye-i inşaiyesi vilayet yüz on sekiz bin kuruş tarafı eşrefi Hazreti Şehenşahi'den ita buyrulacağından ita buyrulacağından şöyle özür diliyorum arkadaşlar, şurada olan yazıyormuş. Ee, inşaiyesi olan e, vilayet okuduk sehven, özür. yüz on sekiz bin kuruş tarafı eşrefi Hazreti Şehen Şahiden ita buyrulacağından inşasına mübaşiretle yani başlanmasıyla hitamında keşfi evvel keşfi evvel defteriyle vuku bulacak sarfiyatın miktarını mübeyyin müfredat defterinin ve müfredat defterinin ve musaddak resminin, yani onaylı resminin arz ve takdimi hakkında şeref sadır olup tebliğ kılınan emr-ü fermanı Hümayun-ı Mülükaneye imtisalen metin ve müzeyyen metin ve müzeyyen bir surette inşaatı ikmal edilecek. Keşif haricinde vuku vukua gelen arkadaşlar, vukua gelen sarfiyat dahi dahil olmadığı halde masarifi vakayı hakikiyesi simi mecidi olan dokuz kuruş hesabıyla yüz elli dokuz bin yüz kırk beş buçuk kuruş olduğu, yani Yıldız Saat Kulesi'nin masrafları ne kadar ne kadar mal olduğu ile ilgili bilgiler arkadaşlar olduğu beyanıyla bunun hazine-i hassa-i şahanece tesviyesi istidasına dair varit olup, evet varit olup melfuflarıyla ledel arz manzuru ali buyrulan yirmi dört Cumadel Ahire sene üç yüz dokuz tarihli tezkire-i Ali Seraskeri üzerine mucebince irade-i seniye-i Hazreti Hilafet Penahi şeref müteallik buyrularak tarafı sami seraskeriye malumat evet malumat ve malumat verilmiş evet malumat verilmiş olduğu mabeyni Hümayun Cenab-ı Mülükane baş kitabetinin yirmi altı Cumadel Ahire sene üç yüz dokuz ve fi on beş Kanunu Sani sene üç yüz yedi tarihli tezkiresinde tebliğ ve izbar tebliğ ve izbar evet izbar buyurulmuş olduğundan meblağı mezburun meblağı mezburun arkadaşlar gönderi, gönderilmediğinden evet, gön, e, gönderilmediğinden bahisle usulünün işarı hakkında makamı ser askeriye teski, e, makamı ser askeriye Tezkire ve meblağ mezbur tahtı tesviyeye alınması hususunun kaleme havalesi lüzumu tezekkür kılındı. Fi yirmi iki Kanun Sani sene üç yüz yedi. Arkadaşlar burada da e, aşağıda artık paraf atan yetkililer var arkadaşlar. İmza atmışlar. Çeşitli imzalar var. En sonda yazılmıştır. Fi yirmi altı Kanun Sani sene üç yüz yedi bin sekiz yüz doksan bir yapıyor arkadaşlar. Ee, yani bir de şu var. Hemen göstereyim. Ee, orada Yıldız Sarayı, e, Yıldız Sarayı nereden çıktı arkadaşlar? Yıldız Saat Kulesi'ndeki bir kitabelerden biri burada üç yüz sekiz diyor. Hicri üç yüz sekiz arkadaşlar. Ee, Hicri üç yüz sekiz bin sekiz yüz doksan yapıyor. Muhtemelen e, şöyle olduğunu düşünüyorum. Ee, Sami, hatta Sami Efendi'ye yazdırılmış bir e, kitabe arkadaşlar. Muhtemelen taşı önceden yazıldı. İnşaatı uzun sürdü. E, bir sene falan sonra e, bitti diye düşünüyorum ki e, onu öyle olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. bin sekiz yüz doksanda diye internette bilgiler var. Burada yine bin üç yüz sekiz bin sekiz yüz doksan yapıyor. Fakat deminki vesika e, Rumi bir tarihti, bin üç yüz yedi diyordu arkadaşlar. O da bin sekiz yüz doksan bir yapıyor. Keza hemen şurada ne yazıyor arkadaşlar, onu da okumaya çalışalım. Sultan Abdülhamid'in yukarı tuğrası var. El Gazi burada Ketebe Hüsami yazıyor arkadaşlar. Olur her saat Mesud ahdinde Hamid Han'ın tanin endaz azan-ı cihan avazi şevket bu mikat-ı bedii yaptı tarihin dedi muhtar yapıldı tarz-ı alide musanna kule-i saat. Hem arkadaşlar şurada ebced hesabıyla e, yapıldığı tarihi gösteriyor. Bunu hesapladınız arkadaşlar. E, bin üç yüz dokuz çıkıyor. Bu da bin üç yüz sekiz yazmış. Bir farkla. O kadar önemli değil. Mehmet Nazif e, imzasını görüyoruz arkadaşlar. Hattat. E, tabi burada Mehmet Nazif Tuğra'yı Sami yapıyor arkadaşlar. İkisini karıştırmayalım. Peki, teşekkür ediyorum. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar Yıldız Saat Kulesi ile ilgili bir vesikayı sizlerle beraber okumaya, paylaşmaya çalıştık. Hem belge okuması yaptık hem Yıldız Saat Kulesi ile ilgili bir vesikayı da size ulaştırmak, ulaştırmış olduk. İnşallah istifadeli olmuştur. Ben teşekkür ediyorum. Başka bir belgede tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.